Biraz önceki gösterdiğim kesme şekline kaklama diyorlar. O suyun içine bandırdığımız için de dolayısıyla o yüzden adına köylülerimiz kakotu demiş. Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün erik reçeli yapacağız arkadaşlar. Öncelikle eriklerimi şöyle geniş bir leğenin içine aldım. Üzerine su doldurup yarım çay bardağı kadar sirke koydum. Yarım saat kadar beklettim. Sirkeli suda bekletmemin amacı üzerinde toz, toprak veya zirai ilaç varsa onları arındırmak için teker teker elimle hafiften ovuşturarak yıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra da durulayacağım. Şöyle arada olgunları varsa onları da ayırıyorum. Reçele çok fazla olgunlaşmış koymuyoruz. Yani olgunlaşmış ama bu şekilde yumuşak olmaması gerekiyor. Onları kurutmak için ayıracağım. Tek tek elimizle yıkamamız oldukça önemli. Eriğin üzerindeki şu dumanlı gibi görüntüler ne kadar olsak da çıkmaz arkadaşlar. Onları tamamen çıkarmaya çalışmıyoruz. Onlar eriğin cinsiyle alakalı bir şey. Erikleri elimizle bu şekilde tek tek ovmadığımız zaman reçelin suyu böyle puslu gibi oluyor. Tek tek ovmamız belirttiğim gibi önemli. Evet, eriklerimizin tamamını güzelce yıkadık. Bugün reçel yapımında iki çeşit erik kullanıyorum. Bir tanesi bu şekilde arkadaşlar. Erikleri pazardan aldım. Her satıcı farklı isim söyledi. O yüzden tam ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bir tanesi de şu oval olan siyah mürdüm eriği. Bizim köyde garesten eriği deriz buna. Buralarda mürdüm eriği diyorlar. Daha önce sade bu erikten reçel yapmıştım. Kanalımda var. Sadece bundan da yapabilirsiniz. Bu eriği koymamın amacı reçelin suyuna renk vermesi için koyuyorum. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle erikleri önüme koydum. Çekirdeklerini çıkaracağım. Eriği ortadan ikiye kesiyorum şöyle. Hafiften çevirdiğimiz zaman kolayca çıkıyor zaten. Benim eriklerim birazcık büyük olduğu için ben erikleri dörde böleceğim. Şöyle sevgili izleyenler, reçel yapacağım. Yayvan bir tavanın içine ayıkladığım eriklerimi alıyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım.
Şöyle arada küçükleri varsa onları dörde bölmeye gerek yok. Onları bu şekilde ikiye bölerek de koyabilirsiniz reçelin içine. Bu erikten her sene yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten hem kıvamı, tadı, rengi muhteşem oluyor. Severek tüketiyor ev halkı. Yazdan ne kadar bol bol yaparsak kışın o kadar elimize geliyor, iyi oluyor. Böyle ani bir misafirde hem evde çeşit oluyor. Reçeller, turşular, soslar. Bu sene de her şey çok pahalı gerçekten. Salçalık biberin kilosu geçen hafta 16 idi. Bu hafta 13'e düşmüş. Her hafta da değişiyor. Şimdi geçelim yuvarlak erikleri doğramaya. Aynı şekilde onların da çekirdeğini çıkarıp büyüklüğüne göre şöyle 2'ye veya 4'e bölebilirsiniz arkadaşlar. 2'ye olduğu zaman bazen çok büyük oluyor. Bu arada erikler 4 kilo, 3 kilo bizim garasten eriği dediğimizden var. 1 kilo da kırmızılardan aldım. Bunlar da renk vermesi için içine doğrayacağım bu şekilde. Bakın içi kırmızı. Kırmızı olduğu için de renk veriyor. 1 kilo olması şart değil. İçine 8-10 tane koysanız da olur. O da renk veriyor. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerinde, her şey yolundadır. Bizler gördüğünüz gibi hamdolsun çok çok iyiyiz. Bu yaz ne kadar taşınma telaşıyla geçse de çok şükür yerleştik. Sürekli izleyip beni takip eden izleyicilerim taşındığımı biliyorlar zaten. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz aramıza diyorum. Bu eve yeni taşındım ben. Yaklaşık 1,5 ay kadar oldu. Bu arada ev turu isteyen arkadaşlarım da var. Sizler için ev turu yapacağım arkadaşlar. Nasıl temizliğinde, taşınma aşamasında, yerleştirme aşamasında çektiysem aynı şekilde evin son halinde sizlere çekimleyeceğim. Sadece fırsatım olmadığı için çekemedim. İnanın koşuşturmaktan hiç fırsatım olmadı. Görselden de anlaşıldığı gibi burası mutfak zaten. Evet, sohbet ederken eriklerin nasıl bittiğini anlamadım. Şöyle şu da yumuşak, onu da ayıralım. Şu an sabah saat 8. Akşamdan şekerleseydim iyiydi ben bunu. Akşamdan farklı işler yaptığım için sabaha kaldı. Şimdi şekerleyip akşama kadar bekleteceğim. Akşamüstü kaynatacağım. Erik reçelini mutlaka şekerde bekletin arkadaşlar. Benden tavsiye. Bu çok önemli. Şekerde bekletmediğimiz zaman kaynatırken böyle dağılma oluyor. Hem meyve kendi öz suyunu salıyor hem de pişme aşamasında dağılmamış oluyor. Evet, bayağı çıktı. 4 kilo erik.
Şöyle dolu dolu bir avuçta çekirdekleri çıktı. Bunları da ben çöpe atmıyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle bir kenara koyuyorum. Kuruyor. Daha sonra pikniğe, geziye, ormana gittiğimiz zaman saçıyorum böyle ormanın içine. Belki bir tanesi falan çıkar. Büyür, meyve ağacı olur. Hem doğaya hem de böyle kurda kuşa faydalı olur. Meyvesi olur. Kurtlar, kuşlar yer. Şimdi gelelim şekerleme kısmına. Her bir kilo meyve için 3 veya 3,5 su bardağı şeker koyuyorum arkadaşlar. Ben her kilo için 3 su bardağı koyacağım. Tatlı sevenler 3,5 da koyabilir. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı klasik 200 mililitrelik, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. 1 kilo meyveye 1 kilo şeker koyan da var ama gerçekten tadı çok fazla oluyor arkadaşlar. O kadar şeker yüklemesine gerek yok diyorum. Biz o kadar tatlı yiyemediğimiz için erik reçeli yaparken 3 su bardağı veya 3,5 su bardağı yeterli oluyor. Şimdi nazikçe erikleri ezmeden alttan bir defa şöyle şekerin her tarafa temas etmesi için karıştırıyorum canlar. Şu an saat 8. Bunu ben akşama kadar bekleteceğim. Yani sabahtan akşama kadar veya akşamdan sabaha kadar bu şekilde şekerin içinde beklemesi gerekiyor. Şöyle kapağını kapatıp bulunduğunuz ortam çok sıcaksa buzdolabının normal bölümünde bekletebilirsiniz. Sıcak değilse dışarıda da böyle masanın üstünde kalabilir. Ben erikleri hazırlarken Kübra Nur da burada, kızım sarma yapıyor. Üzüm yaprağı sarması. Birazını bulgurlu, birazını da pirinçli sarıyor. Şöyle yazdan hazırladığım salamura yapraklar. Rengi çok güzel.
Bu da koyu yeşilmiş.
Reçellik erikleri şekerledikten sonra kalan erikleri güzelce yıkayıp şöyle ortadan ikiye kesiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde çekirdeklerini çıkarıp böyle bir kenara tepsinin üzerine aldım. Bunları da şu büyük tepsinin üzerine sıralayıp yukarı çatıya koyacağım veya balkona koyacağım güneşe. Ben bu şekilde ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkarıp kurutacağım. Köyde falan anam bizim köylüler şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. 3 yerinden bıçakla kesik atıp böyle bütün bütün güneş gören bir yere seriyorlar böyle. O şekilde kuruyor bütün bütün. Hatta bir tane koyalım, bu da bütün olarak kurusun. Bu şekilde kuruduktan sonra kışın onun kurusunu yiyorlar veya kaynatıp hoşafını yapıyorlar. Mesela özellikle kabızlık olduğunda, bağırsak tembelliği olduğunda erik suyu, patlıcan kurusu çok iyi geliyor. O yüzden hep eskilerimiz bu şekilde her şeyi yazdan hazırlarmış. Ben de aynı şekilde yapıp kurutacağım. Hem çayın kahvenin yanında böyle kış akşamlarında otururken yemesi güzel oluyor. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz değerli izleyenlerim. Fikirler benden, yapması sizden. Şöyle bunları da yemek için ayırdım. Bunlar da çekirdeklerin tamamı. Şimdi güneşe koyup kurutacağım. Biraz önce de belirttiğim gibi böyle dağlara falan gittiğimizde ormana bunların hepsini saçacağım. İnşallah çıkarlar, büyürler. Bismillahirrahmanirrahim. Yazın taşı kışa aş olurmuş derlerdi eskilerimiz. Yani yazın ne bulursan atacaksın dolaba, kurutacaksın, koyacaksın. Eskiden dolap da yokmuş arkadaşlar. Dondurucu falan yokmuş mesela. Hep kurusunu böyle eskilerimiz hazırlardı. Köylerde böyle erikleri kuruttuktan sonra böcelenme, güvelenme falan olmasın diye doğada kendiliğinden çıkan bizim kakotu dediğimiz mor çiçekli otlardan var arkadaşlar. Onları böyle derin bir kapta sıcak suyun içinde bekletiyorlar. Onun suyuna bandırıyorlar. O zaman güvelenme, böceklenme hiçbir şekilde olmuyor. Bozulmuyor yani erik kuruları. Biraz önceki gösterdiğim kesme şekline katlama diyorlar. O suyun içine bandırdığımız için de dolayısıyla o yüzden adına köylülerimiz kakotu demiş. Hatta bir taşını kaynatıyorlar. Kaynattıktan sonra bu erik kurularını o suyun içine bandırıp çıkartıyorlar. Hem parlak oluyor hem de böceklenme, güvelenme olmamış oluyor. Köylerimiz o şekilde yapıyor. Ben anamdan o şekilde gördüm. Anam da bu arada okullar açılmadan bir hafta önce köye gitti. Amcamın oğlu gidiyormuş. Çocukları köydeydi. Okul başlayacağı için onları almaya gitti amcamın oğlu. O giderken anam da köye gitti. Anama biz hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Anam nerede isterse orada kalıyor. Kız kardeşimi görmeye gelmişti doğum yaptığı için. Onu gördü. Bir hafta maksimum 10 gün kadar kaldı. Belirttiğim gibi okullar açılmadan da amcamın oğluyla köye gitti. Şimdi anam köyde. Kimin yanında kalmak isterse orada kalıyor. Hiçbir şekilde biz müdahale etmiyoruz. Köyde çok sevdiği için şu an köye gideceğim dedi. Köyde kalıyor. Sebze bahçesi falan var. Domateslerim falan ermiştir dedi. Gitti.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Görünüşü de çok güzel. Şu bir taneyi de anneannem köyde yaptığı gibi koyacağım bakalım bütün. Üç yerinden kestim, kak ettim. Böyle koyalım. O da bir kenarda kurusun. Karpuzcu gelmiş. <laughs> Sokaktan karpuzcu geçiyor. Kes kes al diyor. Köylerden falan getiriyorlar köylüler. Gayet de güzel oluyor. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. Kübra Nur çok seviyor erik kurusunu. Bunları da bu şekilde seyrek seyrek sıraladım. Kalanlar da yapsam bu da dolardı ama onları yemek için ayırdım. Şöyle bunlar da benim kurutmalıklarım arkadaşlar. Patlıcan kurusu. Burada patlıcan oyması var. Gayet güzel olmuşlar. İçleri beyaz beyaz. Daha önceden ben tuzlu suyun içine atıyordum. Öyle de güzel oluyor. Turgutlu'ya gittiğimde kardeşimde gördüm. O eltisiyle yapmış. Hatta videosunu da çekmiştim sizler için. Tuzlu suyun içinde değil de böyle normal çeşme suyunun içinde bekletmiş. Ben de o şekilde yaptım. Böyle ağızları da açık açık kaldı. Birbirine yapışmadı. Bu şekilde kurudular. Patlıcan çok çabuk kuruyan bir sebze zaten. Yani 3 günde 4 günde kuruyor. Güneş güzel gördüğü zaman. Bu şekilde arkadaşlar. Kış hazırlıklarına devam. Bunları çekmemiştim ben. Bunlar da benim böreklik patlıcan kurutmalarım. Patlıcanlı pilav, patlıcanlı börek çok güzel oluyor. Börek yaparken içine birazcık da kıyma atıyorum. Çok lezzetli oluyor, bol soğanlı. Sizler de bu şekilde kurutmadıysanız kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yemeklik patlıcanlarım. Gayet güzel oldu. Beyaz beyaz kurudu. Bakın çıkır çıkır oldu. Şimdi bunları kaldıracağım. Yerine eriklerimi koyacağım. Harika oldular arkadaşlar. Beyaz beyaz. Biraz da orada tepside var. Bayağı bir kuruttum. 20 kilo patlıcan almıştım. Bizim çocuklar çok seviyor çünkü. Bu sofra bezinin üzerindeki kuruttuklarımı suya koymadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde tuzlu suya veya temiz saf suyun içine koymadım. Hemen böyle yanıma patlıcanları yıkadıktan sonra getirdim. Direkt sofra bezinin üzerine doğradım. Bu şekilde gayet güzel oluyor. Hem çabuk kuruyor. Bu şekilde tavsiye ederim. Mesela tuzlu suyun içine doğradığımız zaman serdiğimiz yer çok güzel güneş görmesi gerekiyor. Eğer öyle bir yer varsa, sürekli güneş gören bir yer varsa tuzlu suda bekletebilirsiniz. Onun dışında bekletmenizi tavsiye etmiyorum çünkü kararıyor arkadaşlar. Yani suda beklettikten sonra direkt güneş ışığının altında bayağı bir uzun süre kalması lazım. Mesela 5-10 dakika güneş görmekle olmuyor, kararıyor. Zaten kışın birazcık sıcak suyun içine ıslattığımız zaman da patlıcan acısını bırakıyor. Kış hazırlıkları devam ediyor.
Patlıcan kurularını nasıl saklayacağız arkadaşlar? Temiz pamuklu bir bez kesenin içine koyup eğer bulunduğunuz yer serinse böyle karanlık, güneş görmeyen serin bir ortama asıp bez keselerde saklayabilirsiniz. Eğer İzmir gibi sıcaksa buzdolabında arkadaşlar. Buzluğa dondurabilirsiniz veya buzdolabının alt bölümüne de koyabilirsiniz. Şöyle balkona güneş geldi. Üstleri hemen kurumaya başladı arkadaşlar. Bakın. Çekirdeğimi de buraya koydum. 2-3 gün bu şekilde kuruduktan sonra çevireceğim bunları tek tek. Şöyle altını üstüne getirip 2-3 günde o şekilde bekleteceğim güneşte. Tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra kaldıracağım. Kışın afiyetle inşallah yiyeceğiz arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Kübra Nur da sarmayı sardı bitirdi. Şöyle arkadaşlar bayağı bir olmuş. Büyük tencerem bu benim. 5-6 litre alıyor. Sarma için ocağa su koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Sıcak suyla yavaş yavaş açacağım. Yaprak salamura yaprak olduğu için biraz tuzlu. Salçalı suya tuz koymayacağım. Salçada da var birazcık tuz. Şöyle salçalı suyumuzu dökelim. Çok fazla da koymayacağım arkadaşlar. Zeytinyağını şimdi koymayacağım. Ben piştikten sonra üzerine zeytinyağı ve limonu döküp o şekilde demlemeye alıyorum. Öyle daha güzel oluyor. Şöyle üstünü bürür bürümez. Kübra birazcık çiğ yemiş. Tamamdır. Sarma taşı koyacağım şimdi. Pişerken sarmalar açılmasın diye şöyle üzerine bir tane sarma taşı koydum. Bu çok fazla ağır değil. Bu şekilde gayet güzel pişiyor. Şimdi ocağımızı yaktık. Kapağını kapattım. Önce harlı ateşte kaynayana kadar kaynamaya başladı mı ocağın altını iyice kısacağım. O şekilde yavaş yavaş kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Erikleri sabah 8'de şekerlemiştim. Şu an akşamüstü saat 5. Bakın meyveler kendi öz suyunu bıraktı. Şekerler erimiş. Kalan şekerlerin şöyle dibinde yapışmaması için alttan üste doğru nazikçe karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz su eriğin tamamen kendi öz suyu. Dışarıdan kesinlikle su koymadım. Bu şekilde.
Reçel kaynayana kadar ocağın en büyük gözünde harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp o şekilde kaynatmaya devam edeceğim. Şimdi bir an önce kaynaması için kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kesinlikle kapağını açalım. Aksi halde kaynama aşamasında taşmalar olur. İlk kaynamaya başlayınca bu şekilde köpürüyor. Taşmaması için kapağını açtım. Ocağı orta ateşe getirdim ve kapağı açık bir şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Reçel yapımında bu şekilde yayvan bir tencere veya tava seçerseniz reçeliniz daha çok buharlaşacağı için çok daha hızlı koyulaşır. İlk kaynamaya başladığından itibaren bakın erikler rengini vermeye başladı. Tabanına çöken şekerlerin yapışmaması için erikleri hırpalamadan şöyle nazikçe dipten dipten karıştırıyorum bir iki defa böyle. Evet, reçel tam 33 dakika boyunca kapağı açık olarak bu şekilde kaynadı. Köpükleri hemen hemen kalmamış. Çok az şöyle ortasında kalmış. Onları da üzerinden şöyle alalım. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle. İçine şöyle bir tane hoş aroma vermesi için kabuk tarçın koyuyorum ben. İstemeyenler koymayabilir. Reçel şekerlenmemesi için yarım taze limonun suyunu da ilave ettikten sonra 5-6 dakika daha kaynatıp hemen ocaktan alacağım. Kaynama süresi reçelin miktarına ve ocak performansına göre az da olsa değişiklik gösterebilir. O yüzden reçelin kıvamını da şimdi sizlere göstereceğim. Böyle yavaş yavaş akıyorsa arkadaşlar reçelimizin kıvamı olmuş demektir. Çok hızlı akarsa biraz daha kaynatmamız gerekir. Evet, reçelimizin kıvamı olmuş. Bakın yavaş yavaş akıyor. Rengi bu şekilde. Kavanozların güzel vakumlanması için hemen soğumasına izin vermeden kaynar kaynar kavanozlara dolduralım. Kavanozları mutlaka daha önceden güzelce yıkayıp kurutmuş olmamız gerekiyor. Şöyle çok fazla doldurmaya gerek yok. Kavanozların kenarları kirlenmemesi için ben huni kullandım. Huni yoksa temiz bir bez veya böyle peçeteyle kenarlarını bu şekilde güzelce kurulayalım. 4 kilo erikten 3 tane 1 litrelik kavanoz çıktı. Şöyle 1 litreyi dolduracak kadar da tencerenin dibinde bıraktım. Onu da hemen yemek için ayıracağım. Bunları kış için saklayacağım arkadaşlar. Daha önce hiç kullanmadığımız sıfır kapaklarla kavanozların ağzını güzelce kapatalım.
Daha geç soğuyup güzelce vakumlanması için şöyle üzerine bir bez örtüp 2 gün bu şekilde hiç yerinden kıpırdatmadan bekletip daha sonra serin ve karanlık bir ortamda saklayabilirsiniz. İçine koyduğumuz kabuk tarçını da çöpe atmadım. Hemen yiyeceğimiz reçelin içinde bıraktım. Bu şekilde kalsın. Eğer benim gibi tarçın koymak isterseniz kesinlikle toz tarçın olmaz arkadaşlar. Bunu da hemen yemek için oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba kaldıracağım. Eriklerin mevsimi geçmeden yapmanızı tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Bize de şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.